Merhabalar, Antalya Fiat Bilaller'den Furkan ben. Bugün aracımızın bakımının neden yapılması gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağız. Bugün bakımda polen filtremizin neden değişmesi gerektiğini anlatacağım. Polen filtremiz klimayı açtığımız zaman dışarıdan hava alır ve bu havayı süzer, içeriye kirli hava girmesini önler. Yağ filtremizin bugün neden değişmesi gerektiğini ve hangi sıklıklarla değişmesi gerektiğini ve motora ne gibi zararları var bunlardan bahsedeceğim. Bazı araçlarda altta olur, bazı araçlarda üstte olur. Yeri değişkenlik gösterir araçlara göre. Motorun performansı ve içindeki kiri, kalıntıyı süzmek için kullanılır. Bu elimde görmüş olduğunuz mazot filtresi dizel araçlarda bulunur. 20.000 kilometre aralıklarla değişir genellikle. Değişmezse şişebilir. Aracın pompa ve enjektörüne zarar verebilir. Yani maliyetli bir zarar. Değişmesi kesinlikle tavsiye edilir. Araçlarınızı rutin bakıma getirdiğiniz zaman hava filtresi, yağ filtresi, yağı, mazot filtresi ve polen filtresi değişir. Araçlarınızın sıvı kontrolleri ve akü ölçülür ve lastik basınçlarına bakılır. Araç bakımlarımız anlattığım gibi bu şekilde yapılır. Aracınızın bakımı geldiği zaman Fiat Bilaller'e bekleriz. Hoşçakalın.